2023 yılı seçimlerine başladık, yani hazırlıkları. Yeniden milletvekili adayı olma düşünceniz var mı? Kamuoyunda da belediye başkanlığına da isminiz geçiyor. Yani siyasette nasıl devam edersiniz ya da siyasette son dönemi mi dersiniz? Bununla ilgili bir bilgi alabiliriz, doğru bilgiyi.
Ben siyasette hiç kimsenin siyaseti 20 yıl siyaset yaptıktan sonra siyaseti bırakabileceğini düşünmüyorum. Ben Recep Tayyip Erdoğan'la siyaset yapmaktan, AK Parti'de siyaset yapmaktan hep çok büyük gurur duydum. Allah nasip ederse ömrümün sonuna kadar da Cumhurbaşkanımızla beraber siyaset yapmaya devam edeceğim. Bunun illa seçilmiş olarak devam etmek, illa makamlarla devam etmek değil. Ama ben partimin düz üyesi olarak da, genel merkezimiz, parti il binamızda, partimizin çaycısı olarak da AK Parti ile Cumhurbaşkanımızla olan gönül bağımız her daim devam edecek. Bu memleket bana 5 dönem milletvekili olmak üzere vekalet verdi ve bugün 20 yılın emekleri, hizmetleri milletimiz tarafından görülüyor. Çok önemli hizmetleri biz Malatya'mızda buluşturduk ve bunları Allah'tan aşağı Cumhurbaşkanımız ve partimiz vesile oldu. Bu dönemde görev yapan milletvekillerime, belediye başkanlarıma her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ama siyaseti hepiniz yapıyorsunuz. Basında yapıyor, evde de yapılıyor. Siyasete noktanın konmayacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim.